Herkese yeni videodan selam arkadaşlar. Bugün Grock oynuyorum. Rakip de fena atmadı, dedim video çekeyim. Güzel maç olur. Video atarız dedim. Zaten video atamadım bir iki gündür. Video çekemediğim için. Bakalım nasıl maç olacak. 5 girdik. Şöyle göstereyim. Rakibin pikleri güzel olmuş. Bizimkiler de güzel. Franco çekmeye gelebilir. O yüzden şuraya görüş vereyim ben Caesar'a. Gelmeyecek sanırım. İnternette açıyordum ya, çekti. Bir problem yok. Pek bir şey kazanmadı. Yetiştik. Vurdum ona sanırım. Ya vuramamışım. Red'e gidebilir. O yüzden bekleyeyim. Şunu kırayım hızlıca. Karinaları olduğu için biraz... Aa bak, buna güzel flash'ını alırız bunun. Hatta kestik bunu bile. Yok, kesemedik. Güzel flash attı. Güzel damage bıraktık üstüne. Mid itmeye yardım edeyim. <clears throat> Şu ormanda görüşünü alayım da. Dikkat etmem gerekiyor. Karina 4 level olduğu için beni keser. Fazla üstüne koşamam o yüzden. Flash'ım yok. Turtle'ı alabilir miyiz emin değilim. Alabilirler onlar. Aslında o Turtle'ı salmak <coughs> alamayız zaten ya, almamız zor biraz onu. Beatrice çok önde duruyor. Keseriz onu. Güzel. Flash atacağını biliyordum. O yüzden kuleye doğru kafa attım ben.
Beatrix'in farmı iyi. Ultim yok. Topu tutmam gerekiyor. Tamam, öldüm. Güzel, biz de botu açtık. Nasıl çıkmıyor midden ya? Ultim yok. Kaplumbağa alabilir miyiz? Alırız bence ya. Güzel. Çok iyi. Devam devam devam. Midi bile açarız hatta. Yüzden kulübesini açtı. Çıkalım. Bakayım kardeşim. Hızlıca şu itemi alacağım ben. Parlaksa güzel iş yapar. Çok iyi. Aa, çok güzel. Duvar koydum, Yuzong tutamadı. Çok güzel timing oldu orada. Barış kesti adam o sayede. Üstü açmamız gerekiyor.
Onu da kestik. Ultimi atacağım ben. Ölürüm yoksa hiç risk atmak istemiyorum. Turtle'da yetişirim zaten. Base atmayacağım. Canımı doldururum. Şeyim var. Üstü açalım ya. Güzel, bizimkiler kaplumbağayı aldı. Oh, Ahmet de biz çok biliyoruz. Bu arada şu yeni karakterle karakter çok güçlü oluyor. Flash'ım var, oyun yaparım aslında. Ne vuruyor ya şu Beatrix öyle? Güzel. Bilerek kuleye doğru ulti attım tekrardan kaçmasın diye. O kuleyi açsan iyi olur Barış. Tamam, midi de açarız. Bayağı düştüler zaten. Bir Beatrix'in farmı, öbürleri farm atamamış bile neredeyse. Güzel. Öldü ama bizim çocuk. Ya biraz geç gördüler beni. Biraz daha hızlı olsaydı bizimkiler keserdik onun hepsini ölmeden. Güzel girmiştim aslında da. Lord'u alırız ya hemen. Hızlıca Lord'u eritelim. Şuraya duvar koyayım, gelemezler zaten. Al Lord'u al. Tutarım ben.
Aa, tuttum tuttum tuttum. Kaçamazlar kaçamazlar kaçamazlar. Franco'ya dikkat. Lord öncesi çok ölüyorlar ya. Şöyle bir duvar koysam onlar geçer mi acaba, bir deneyelim. <laughs> Flash'ım var. <clears throat> Ama giremem oraya. Çok zor oraya girmem. Güzel. Dur, çıkabiliriz aslında. Öh, ne vurdu Ahmet öyle ya. Karina'yı tutacağım ya. Sinan nasıl kaçamadı oradan lan? Ölmeseydi Beatrix'in. Çıkacağım ben buradan, girmeyeceğim. Kazanamayız çünkü oraya. Reis atayım da orada girelim.
Lord alınca satmayın. <clears throat> Flash'ımı falan harcamayacağım. Ölsem bile atmayacağım. Lord fight'ına çok lazım olacak çünkü. Karina gözükmüyor, görüş lazım. Sal Lord'u, sal sal. Bizimkiler nerede lan? Kimse gelmedi bize ya. Biz çok güzel girmiştik oraya da. Beatrix ölmedi orada ya. Çok fazla dayandı. Bu Lord'u da defleyebilirler bu arada. Lord'u düzgün kullanmamız gerekiyor o yüzden.
Sorry, I didn't mean to push you. Rook doesn't want to be your enemy. Rook is powerful.
Şimdi itelim de. <coughs>
Have you ever seen an ancient one?
Çok güzel fight attık. Kule bende. Kule hala bende. Yuzong beni salarsan güzel olur be reis. Maç bitti çünkü. Biter ya maç. Tutamazlar muhtemelen. Güzel maç oldu. Hem rakip fena değil de hem Grock videosu atmayı seviyorum. Grock oynaması da zevkli. Hasarları da göstereyim arkadaşlar. Videoyu kapatırım. Hasarlar da şöyle arkadaşlar. %45 hasar almışız. Bayağı iyi. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Şeyi de söyleyeyim, onu da unuttum. Video hoşunuza gittiyse beğenip abone olursanız kanala sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.